Polisler, burada yaralanan vatandaşlar var. Siz seyrediyorsunuz. Seyreden polisler, bu şehrin valisi, emniyet müdürü, biz de sizi seyrediyoruz. Bir avuç insanın tedbirini alamayan emniyet müdürü, vali, hepiniz hakkında suç duyurusunda bulunacağız.
Bir saattir, tam bir saat. Bir saattir bu adamın kafası polisler bakıyor. Böyle bir şey var mı ya?
Alo. Alo.
Taş geldi abla.
Sakin bir saniye. Ya ambulans falan yok. Ambulansla sen sakin.
Şuralarımda ödem olur. Hepimize geçmiş olsun.
Sağ olun, geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Hepimize geçmiş olsun.
Başına taş geldi galiba, değil mi başkanım?
Lütfen yapın o insanlar orada bilsinler.
Evet Sayın Başkanım. Geri çekildik ama yani taştan kaçamadık.
Nerene geldi?
Göğüs karın arasına başkanım.
O bayağı kişi var mı?
Evet, evet başkanım. Evet. Bayağı kişi var.
Senin neyin var güzel kardeşim benim?
Benim kafama taş geldi başkanım.
Geçmiş olsun. Yani şu çocuğu polis koruyamadı. Kimden? 100 kişiden, 150 kişiden.